Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır kaplamalı kızarmış dondurma hazırlıyoruz. Sıcak havalarda değişik ve ferahlatıcı bir tatlı arıyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Dilerseniz hemen hazırlanışına geçelim. Bir kutu Maraş dondurmayı tezgaha alıp 6 eşit parçaya bölelim. Özellikle sert bir dondurma tercih ediyorum. Kızarmış dondurma için kesme Maraş dondurması kullanmanız daha uygun olacaktır. Öncelikle tezgaha streç filmden bir parça keselim. Kestiğimiz dondurma parçalarından birini strece yerleştirip toparlayarak elimizle yuvarlayalım. Streç film sayesinde dondurmalarımızı kolayca yuvarlayıp top şeklini verebileceğiz. Tüm dondurma parçalarını aynı şekilde streç filmle sararak şekillendirmeye devam edelim. Ben bu şekilde bir tanesi bir porsiyona denk gelecek şekilde kızarmış dondurmalarımı hazırlıyorum. Dilerseniz daha ufak toplar hazırlayıp 2 top, 3 top olarak da servis edebilirsiniz. Dondurmalarımızın üstünü kaplamadan önce şeklinin bozulmaması için 1 saat kadar dondurucuda dinlendirelim. Diğer taraftan dondurmamızın dış kaplamasını hazırlayabiliriz. Bunun için çift kilitli poşetimizi alalım. İçerisine bir kase kadar kahvaltılık mısır gevreğini dökelim. Çift kilidini kapatalım ve bir merdane yardımıyla gevrekleri ezelim. Gevrekleri tamamen un haline getirmiyoruz. Biraz tane olacak şekilde bırakıyoruz. Ezdiğimiz gevrekleri tabağa alalım ve üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ekleyerek karıştıralım. Dilerseniz tarçın eklemeden de hazırlayabilirsiniz ama ben tarçının her zaman daha hoş bir tat ve koku verdiğini düşünüyorum. Derin dondurucudan aldığımız dondurmamızı streç filminden çıkarıp her yerini yumurta akına bulayalım. Bu aşamada bir çatal veya kaşık kullanmanızda fayda var. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde bu işlemi tamamlayalım. Ardından dondurmanın tüm yüzeyini mısır gevreği ile kaplayalım. Sonra dondurmamızı tekrar streç filmin içerisine koyup etrafını sarıp sıkıca kapatalım. Tüm dondurmalarımızı aynı şekilde önce yumurta akına, daha sonra tarçınlı mısır gevreğine bulayalım. Ben dondurmaları hazırlarken dondurucudan tek tek almayı tercih ediyorum. Beklerken erimemeleri için siz de o şekilde yaparsanız daha iyi olur. Streç filmle sarıp kapattığımız dondurmaların üzerine daha kalın bir katman olması için bir kat daha kaplayacağım. Son kaplama işlemi öncesinde dondurmaları yine bir saat dondurucuda dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz dondurmaları yine önce yumurta akına, daha sonra tarçınlı mısır gevreğine bulayarak yüzeylerini tamamen kaplayalım. Dondurmaların tamamen mısır gevreği ile kaplandığından emin olalım. Üzerine açık bir yer bırakmamaya dikkat edelim. Gördüğünüz gibi bu noktalara dikkat ettikten sonra yapılışı oldukça kolay.
Kapladığımız dondurmalarımızı fermuarlı poşete dizelim ve derin dondurucuya kaldıralım. Dondurmaları istediğimiz zaman kızartmak üzere bu şekilde uzun süre dondurucuda saklayabiliriz. Canımız ne zaman kızarmış dondurma isterse fermuarlı poşetten bir tanesini çıkartalım. Kızdırdığımız yağın içerisine bırakalım. Hızlıca çevirerek hemen rengi dönünce alalım. Kızgın yağ olduğu için üzeri hemen kızaracaktır. İçindeki dondurmanın erimemesi için bu aşamada hızlı olmaya dikkat edelim. Kızaran dondurmaları çikolata sosu ve mevsim meyveleriyle hızlıca servis edelim. Dışı çıtır çıtır, içi buz gibi ferahlatıcı bu nefis lezzeti evlerinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Önceden hazırlayıp fermuarlı poşette saklayarak misafiriniz geldiğinde hızlıca 1-2 dakika içerisinde ikram edebilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.